TEB Yatırım YouTube kanalında Varant Merkezi ile karşınızdayız. İbrahim Usul'la birlikteyim. İbrahim merhaba.
Merhaba Sevde.
İbrahim, geçen hafta yılı nasıl kapadık biraz konuşmuştuk. Ama geçen hafta açıklanan verilerle aslında daha net bir tablo oluştu. E, yayına bunları konuşarak başlayalım istiyorum. A B D ile başlıyorum. Aralık ayı para politikası toplantısında Fed politika faizini yirmi beş baz puan indirerek dört elliye düşürmüştü ve piyasada Fed'in iki bin yirmi beş yılında iki indirim daha yapacağını fiyatlıyordu. Geçen hafta gelen iş gücü piyasası verileri güçlüydü ve bu da Fed'in Ocak toplantısında faizi sabit tutacağına yönelik beklentileri güçlendirdi. Sence e, Ocak toplantısında Fed faiz indirecek mi?
Ee, evet Sevde, e, geçen hafta daha doğrusu Fed'in son toplantısından sonra yapılan açıklamaların biz e, şahin tonda geldiğini gördük. E, Amerika'da enflasyonda e, düşüşte artık bir yavaşlama var. Hani hedefe biraz yaklaştığını Amerika'da enflasyonun e, görüyoruz ama hala e, yüksek e, seviyelerde.
Hı hı.
E, piyasa beklentilerine, fiyatlamalarına baktığımızda Fed'den e, Sevde e, Ocak ayında bir faiz değişikliği beklenmiyor. E, şu anda Fed'in e, faizi e, yüksek, e, sabit tutma ihtimali e, yüzde seksen sekiz civarında e, şu anki e, parametrelerle e, piyasada e, fiyatlanıyor. E, tabii e, Fed toplantısı yirmi dokuz Ocak'ta. Bu tarihe kadar gelecek datalar önemli olacak. Bu fiyatlamaları etkileyecektir. Ama genel görüntü Fed'in bu Ocak toplantısında faizi sabit tutması yönünde bulunuyor Sevde.
Hı hı. Evet İbrahim, Türkiye'ye geçiyorum. BIST yüz endeksi iki bin dört yılını T L olarak yıllık bazda yüzde otuz bir nokta altı yükselişle kapamıştı. dokuz bin sekiz yüz otuz bir seviyesiyle. Ee, yeni yıla da pozitif başladı. Öte yandan Cuma günü enflasyon verileri geldi. Türkiye için Aralık'ta yüzde bir nokta sıfır üç arttı enflasyon, yıllık artışı da yüzde kırk dört nokta otuz sekiz oldu. Bu açıklanan veriler piyasanın beklentisinin altında kaldı. Bu da bize aslında Merkez Bankası'nın yirmi üç Ocak'taki toplantısında yeni bir faiz indirimine gidip gidemeyeceğine dair bir sinyal verdi. Sence bir faiz indirimi alacak mıyız?
Şimdi sen de dediğin gibi Sevde, Aralık ayı enflasyonu piyasa beklentisinin altında geldi. Bizim beklentimiz seviyelerinde gerçekleşti. Şimdi Ocak enflasyonu Bu yapılan vergi ayarlamalarından ve zamlardan dolayı bir miktar yüksek gelecek. Yüzde üç, üç buçuk civarında aylık bazlı bir enflasyon görebiliriz. Bu mevsim etkisinden arındırma yapıldığında enflasyonda bir düşüş trendi var. Bu devam ediyor.
Hı hı.
Ocak ayındaki yüksek gelecek rakama rağmen. Dolayısıyla Ocak toplantısında da Merkez Bankası'nın faiz indirme ihtimali devam ediyor. Muhtemelen biz Merkez Bankası'ndan iki yüz iki yüz elli baz puanlık Ocak toplantısında yeni bir faiz indirimi göreceğiz Sevde.
Hı hı, hı hı. E, A B D tarafında bir de şunu söylemek istiyorum. Trump'ın e, vergi indirimleri ve e, daha gevşek ekonomi politikaları uygulayacağı beklentileri aslında A B D'de e, endeksleri olumlu etkiledi. Hatta Cuma günü de e, teknoloji endekslerinde e, yukarı yönlü bir hareket oldu. E, bununla ilgili ne söylemek istersin? A B D endeksleri haftaya nasıl başladı? Geçen hafta nasıl kapadı?
Evet, Amerika'da Sevde biz yılın ilk iki işlem gününde pozitif momentum gördük.
Hı hı.
Cuma günü de senin dediğin gibi teknoloji hisselerinde alışlar vardı. Tesla hisse fiyatı yüzde altı buçuk civarında yükseldi.
Hı hı hı.
Nvidia yüzde dört buçuk civarında böyle yükseldi. Amerikan endeksleri de yılın ilk iki işlem gününü pozitif tamamladılar. Burada daha çok Trump politikalarına ilişkin beklentilerin tabii Amerika'da fiyatlaması vardı. Vergi indirimlerinin, teşviklerin Amerikan büyümesine olumlu yansıyacağı fiyatlamasını gördük. Dolayısıyla Amerikan endeksleri yıla iyi bir başlangıç yaptılar.
Hı hı. Evet. Peki Borsa İstanbul haftaya nasıl başladı?
Borsa İstanbul'da geçen hafta enflasyon rakamları sonrası iyi bir kapanış görmüştük Sevde. Yeni haftaya da olumlu tarafta başladık. Endeks Cuma günü on bin üzerine dönmüştü. Bu on bin seviyesinin üzerinde hareket devam ediyor.
Hı hı.
Bizim daha önce Sevde iki Ağustos'ta on bin dört yüz on beşte oluşan bir gap seviyesi vardı.
Hı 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 hı.
Yani şu anki genel görüntü hani bu gap seviyesine doğru, boşluk seviyesine doğru e, piyasada bir momentum yeniden e, oluşmuş gibi. E, yeni haftaya da olumlu tarafta başladık. E, on bin yüz altmışta kısa vadeli bir direncimiz var.
Hı hı.
E, burayı aşabilirsek biraz daha hareketin kuvvetlenmesini bekleyeceğiz.
Peki. E, bu hafta A B D tarım dışı istihdam verisi gelecek. E, onun dışında başka önemli veri var mı A B D tarafında?
Evet, yani Fed tutan, daha doğrusu Amerika'da Cuma günkü tarım dışı istihdam verileri önemli. Çarşamba günü de Fed tutanakları var Sevde yani.
Hı hı.
Bu hafta piyasa Fed tutanaklarına da yakından bakacak. Burada yine Fed'in değerlendirmeleri önemli olacak. Bunun fiyatlamalar üzerinde, Fed fiyatlamaları üzerinde bir etkisi olacak mı olmayacak mı onları takip edeceğiz. Dolayısıyla hafta ortasındaki Fed tutanakları önemli. Bugün hizmet sektörü P M I endeksleri var. Yani onların da bir ölçüde önemli olacağını söyleyebilirim ama, ama genel anlamda Fed ve Fed tutanakları ve tarım dışı istihdam verileri bu hafta önemli olacak. Bir de hafta içinde Fed üyelerinin konuşmaları var.
Hı hı hı.
E, piyasa onları da tabii bu hafta takip edecek.
Doğru. Doğru. Peki yurt içinde önemli bir veri var mı bu hafta?
E, bu hafta esasında hani geçen haftaya göre biraz daha veri gündemi sakin. E, bugün e, Merkez Bankası'nın e, aylık fiyat gelişmeleriyle ilgili değerlendirme raporu gelecek. E, bir de mevsim etkisinden arındırılmış Aralık ayı e, TÜFE verisini göreceğiz.
Hı hı.
Hafta içinde sanayi üretim verisi var ama daha çok küresel verilerin bu hafta daha ön planda olacağını söyleyebilirim size. Özellikle Amerikan verileri.
Peki. E, teknik analize geçelim istersen.
Tabii.
Ben biraz kendi sesimi duyuyorum. O yüzden cümlelerim karışıyor olabilir. Şimdiden özür diliyorum.
Şimdi S and P tarafına bakalım istersen önce.
Olur, olur.
Ee, şimdi S and P'de dediğim gibi e, yılın ilk iki işlem gününde pozitif hareket vardı.
Hı hı.
Yeniden S and P endeksi e, altı bin sınırına gelmiş durumda. Yani bu hafta biz e, S and P tarafında altı bine ilk direnç olarak bakacağız.
Hı hı.
Şimdi burada bir e, geçen hafta altı bine doğru hareket olmuştu. Sonra düzeltme gelmişti, dikkat edersen grafikler. Şimdi bu hafta yine altı bin e, önemli. E, burayı aşabilirsek hani biraz daha şey olabilir. Ocak ayı iyi geçebilir e, S and P açısından. Dolayısıyla altı bin e, önemli. Göstergelerde hafif şey var, olumluya dönüş var. E, aşağıda destek nerede diye sorarsam beş bin sekiz yüz elli civarında da bir e, ara destek oluşmuş durumda. Hani S and P yeni bir momentum yukarı doğru yakalamaya çalışıyor. Hani bu hareketin Ocak ayına yayılabilmesi için bu hafta altı bini takip ediyor olacağız sevgili.
Hı hı. Bir de BIST yüz endeksine bakalım mı? Orada destekler, dirençler nerede?
Tabii.
Ee, BIST yüzde hani biraz önce de söyledim Sevde, hani bu on bin seviyesi bizim için önemliydi.
Hı hı hı.
Bunun üzerinde kapadık. Şimdi on bin yüz altmışta bir ara seviyemiz var. Hani burayı aşabilirsek biz e, hareketin biraz daha e, kuvvetlenmesini bekleyeceğiz. E, şu iki Ağustos'taki boşluk seviyesi önemli. Şurayı görüyorsun değil mi sen?
Evet, geçen hafta da bakmıştık oraya.
Evet, yani burası önemli.
Hı hı.
Biraz daha kuvvetlenirse piyasa biz e, bu boşluğu kapamasını bekleyeceğiz. Yani grafik olarak buranın kapanma ihtimalinin e, devam ettiğini e, söyleyebilirim. Hani on binin üzerinde e, kaldığımız sürece piyasa bu boşluğu kapamaya çalışacak. on binde bu hafta ilk desteği e, bekleyeceğiz. Diğer bir desteğimiz dokuz bin sekiz yüz ellide.
Hı hı.
Göstergelerin de genel anlamda kısa vade için olumlu olduğunu söyleyebilirim BIST yüz için.
Peki, o zaman yerli paylara geçiyorum. Garantiyle başlayalım mı?
Evet. Şimdi geçen hafta tabii enflasyon sonrası e, biz bankalarda bir momentum gördük. E, garantide de dikkat edersen bir kısa vadeli bir hareketlenme olmuş. Yani şuraya bakarsan dört gündür bir şey var.
Hı hı.
Yukarı eğilim var. Devam ediyor gibi. E, bu hafta şurada bir desteğimiz olacak Sevde. Yani yüz yirmi sekiz civarında. yüz yirmi sekiz desteği önemli aşağıda.
Peki. Hı hı.
Yukarıda direnç nerede diye sorarsan onu da Sevde yüz otuz üç civarında takip edeceğiz. Önemli dirençlerden biri.
Tamamdır İbrahim. Ereğli'ye geçiyorum.
Sevde, e, Ereğli'de e, yani şu iki yüz günlük ortalama bölgesinde hareket ediyoruz. Hani bir türlü bu bölgeden hani böyle bir hareketlenme yapamadık. E, bu hafta yine iki yüz günlük ortalama hani şu bölge yirmi dört elli civarını destek olarak Ereğli'de takip edeceğiz. Ee, yukarıda e, yirmi beş kırk civarında bir direncimiz var. Şurası aynı zamanda e, yirmi günlük ortalamaya denk geliyor.
Hı hı.
Göstergeler de olumluya e, dönüyor.
Dönmüş gibi.
Evet, dönüyor, dönmüş durumda. Hatta stokastik biraz daha olumlu gibi dediğin gibi.
Hı hı.
E, şimdi yirmi günlüğü kırabilirsek daha pozitif olacağız. Dolayısıyla bu yirmi günlük ortalama yirmi beş kırk civarı bu hafta önemli. Aşağıda iki yüz günlük ortalamamız şu an yirmi dört kırk altı civarında.
Hı hı.
Orayı da destek olarak takip edeceğiz. Hani göstergeler olumlu. Kısa vade olumlu tarafta bakılabilir Ereğli'ye.
O zaman Türk Hava Yolları'na geçtim.
E, Cuma günü Sevde biz e, havacılık endeksinde de iyi bir performans gördük.
Hı hı hı.
E, Türk Hava Yolları da dikkat edersen hızlı hareket etmiş ve iki yüz günlüğün üzerine dönmüş.
Doğru.
Mavi çizgimiz iki yüz günlük ortalama. E, direnç nerede? Direnç şurası Sevde. Yani burası üç yüz beşe denk geliyor. üç yüz beşe direnç olarak bakacağız. E, şimdi destek iki yüz doksan beş civarında bir desteğimiz var. Bir alt destek de iki yüz doksan iki elli civarında.
Hı hı.
Göstergeler de olumlu. Yani hani bir tekrar bu şeye gidebilir. üç yüz beş direncine yaklaşmaya çalışabilir.
Peki. Yapı Kredi.
E, Yapı Kredi'de de <clears throat> kısa vadeli momentum yukarı devam ediyor sevgili. Şöyle düşünebiliriz burayı. Kanal formasyonu içinde hisse fiyatı hareket ediyor.
Hı hı.
Hemen şunun üst çizgisi nerede ona da bir bakalım. <clears throat> E, otuz altı buçuk. Hani böyle bu hareket devam ederse, piyasada da bozulma olmazsa bu otuz altı buçuk civarı hani burada gözüküyor. Ara bir seviye şuraları söyleyebilirim. Orası da otuz iki elli civarına geliyor. Hani geçen hafta da bu direnci seninle konuşmuştuk esasında.
Hı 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 hı.
O otuz iki elli ve otuz altı buçuk yukarıda önemli. Ee, aşağıda da şurası destek olacak. otuz altmış civarı. Burada da e, genel anlamda olumlu diyebiliriz. M A C D hatta şeyin üzerinde, referansın üzerinde ve pozitife dönmüş durumda. Ee, yani bir şey, piyasaya paralel yukarı eğilim devam edebilir burada.
Biraz da altın konuşalım istiyorum. Altın fiyatları, e, Aralık ayında son bir buçuk ayın en düşük seviyelerine gerilemişti. Daha sonra ticaret savaşının etkisi ve jeopolitik riskler, jeopolitik savaşların yeniden canlanması nedeniyle altın fiyatları biraz yükselmişti. Geçtiğimiz hafta gözlenen yukarı yükseliş, yukarı hareket sınırlı kaldı ve altın ons fiyatı yeniden iki bin altı yüz elli doların altına indi. E, senin altın hakkında yorumun ne olur?
Ee, şimdi tabii dediğin gibi burada tabii dolar endeksinde biz baskısını gördük son bir ayda.
Hı hı. Seçimlerden sonra.
Evet. Ondan sonra e, e, bunun da tabii bir şey oldu, rahatsızlığı oldu.
Hı hı.
E, hala şey devam ediyor gibi Sevde. Şu baskı olmuş, bir tane alçalan baskı. Bu devam ediyor gibi ama dikkat edersen bir de sıkışma var. Yani bir süre sonra biz bu sıkışmanın kırıldığını göreceğiz.
E, M A C D referansa yaklaşmış durumda. Yani dolayısıyla biraz burada şey olabilir, satışlarda durulma olabilir. Tekrar bir iki bin yedi yüze doğru bir hareketlenme beklenebilir. Yani aşağıda şu iki bin altı yüz bölgesini destek yapmaya çalışıyorum. Yani burası bozulmadığı sürece iki bin altı yüz civarı.
Hı hı.
Yukarıda iki bin yedi yüz, yeniden yedi yüzün yukarı zorlanma e, ihtimalinin e, genel anlamda sürdüğünü söyleyebilirim. Burada dediğim gibi biraz şeyin fiyatlaması oldu, dolar endeksinin.
Doğru.
E, şimdi tabii yirmi Ocak'ta e, Trump yönetimi de göreve başlayacak. E, onların e, uygulayacağı e, politikalar da önemli olacak.
Hı hı.
Dolayısıyla bunun da tabii emtialar üzerinde e, önemli etkileri e, olabilir. Yani altında orta vadeli yön hala biz e, yukarı teknik olarak düşünüyoruz. E, kısa vade için e, iki bin yedi yüzün e, hareket, hareketlenme için e, iki bin yedi yüzün aşılması önemli.
Son olarak petrolle ilgili bir yorumun olur mu? Orada da bir böyle iyileşme beklentileri var gibi.
Evet, e, şimdi geçen sene biz daha çok petrol tarafında e, baskı altında geçirmiştik. Alçalan hareket vardı. Küresel talebe ilişkin endişeleri takip etmiştik. E, bu sene Sevde küresel talepte iyileşme bekliyor, bekleniyor. Hani biz bunun da e, fiyatlamasının e, yıla başlarken yaşandığını e, görüyoruz.
Hı hı.
Hani bir kuvvetlenme var petrolde.
Hı hı.
Bu devam edebilir. Yukarıda şu kritik seviye e, yetmiş dokuz dolar civarı Sevde. Burada iki yüz günlük ortalama da var aynı zamanda. Alçalan e, trend çizgisi de bu bölgeden geçiyor. E, dolayısıyla e, grafiksel anlamda neresi kritik kısa vade için sorarsan bana ben yetmiş dokuz doları sana yukarıda söyleyebilirim. E, aşağıda da yüz günlük ortalaması yetmiş dört dolar civarında. Orayı da destek olarak takip edeceğiz. Yani bu sene petrolle ilgili beklentiler e, biraz daha şey fiyat anlamında yukarı doğru.
Hı hı.
Dediğim gibi talepte iyileşme beklentileri var.
Peki İbrahim, son olarak söylemek istediğim bir şey var mı? Küresel piyasalar, yurt içi piyasamız, e, neler bekliyor bizi yeni yılda?
E, şimdi Sevde, hani Borsa İstanbul yıla iyi başladı. Şimdilik biz Ocak ayını genel anlamda olumlu düşünmeye devam ediyoruz. E, yükseliş e, eğilimi içinde endeks e, kalacak gibi gözüküyor. E, ana hisseler yine e, bankalar, holdingler e, başta olmak üzere e, hareketli olmaya devam edecek gibi gözüküyor. E, küresel tarafta tabii yirmi Ocak önemli. Trump'ın göreve başlayacağı tarih. Bu hafta F E D tutanaklarına e, bakacağız. E, yine Cuma günkü e, tarım dışı istihdam rakamları da e, önemli olacak.
Evet,
Yani e, şimdilik hani iyi başladık. Hani Ocak ayını genel anlamda iyi bekliyoruz. Yukarıda on bin dört yüz on beşe e, dikkat edeceğiz. E, orası kritik bir direnç olacak. E, şimdilik küresel piyasaları bu hafta daha çok e, izleyeceğiz ve borsanın bu hafta genel anlamda yükseliş hareketi içinde kalmasını bekleyeceğiz Sevde.
İbrahim, değerli yorumlar için çok teşekkür ediyorum. E, o zaman yayınımızı kapıyorum.
Görüşmek üzere Sevde.
Görüşmek üzere İbrahim. TEB Yatırım YouTube kanalında Varant Merkezi ile karşınızdaydık. Daha fazla bilgi için lütfen web sitemizi ziyaret etmeyi unutmayın. varant nokta b n p paribas nokta com nokta t r. Herkese iyi bir hafta diliyorum.